Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle PXX'de oynayacağız arkadaşlar. Evet. PXX'de. Arkadaşlar yeni insanımı seçeceğim. Öyle başlayacağım. Siz de görün dedim. Şunu seçmek istiyorum. Evet. Böyle olsun. Güzel oldu bence. Arkadaşlar ben tabletimle de oynadım. Bu saçı seçtim. Çok güzeldir bence. Bunda ne seçsem onu en son seçeceğim. Önce pantolon, bu güzel. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şunu da alayım. Bu güzel. Eldiven istemem arkadaşlar. Arkadaşlar eğer siz de oynuyorsanız gelin beraber oynayalım. Arkadaşlar bu da güzel. Dur kulaklıktan başka var mı? O şu var. Şu da güzel. Kırmızısı daha güzelmiş. Ama birazcık pahalıymış arkadaşlar. Arkadaşlar böyle beğendim. <laughs> Çok farklı oldu. Saçımla şey yapayım. Saçımı bu yapmayacağım. Şu yapacağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu da bu mu yapsam? He. Başka yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu var ama bu kız için. Bu da kız için. Arkadaşlar bu güzel. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bu diyelim. Adımızı yazalım. Usta Ali 345 yazdım. Kabul edecek mi? Evet arkadaşlar kabul etti. Allah arkadaşlar ayakkabı yapmayı unutmuşum. <laughs> Hemen ayakkabı da yapayım. <laughs> Ayakkabı bu yapayım direktmen. Farklı bir şey yapmayayım. Evet arkadaşlar ayakkabı da yaptım. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Bence siz de oynayın. Bakın. Ben böyleyim. Arkadaşlar şimdi sizlerle görev yapacağız. Önce telefona basıyoruz. Sonra şuna basıyoruz. Evet buraya geldik. Arkadaşlar şimdi görev yapacağız. Şurada orada yeşil bir şey var ya. Yeşil bir dükkan gibi bir şey. Oraya gidiyoruz. Burada elma var. Ona basıyoruz. Start'a basıyoruz. Şöyle bir çantamızı bir şey veriyor. Hemen elmalar topluyoruz. Şöyle. Ağaca vurduğumuzda dökülüyorlar. Hemen. Arkadaşlar karpuz da istemiş bizden. Karpuzumuzu da şöyle alalım. Arkadaşlar size elmaların en çok olduğu yerleri göstereceğim. Şimdi. Evet arkadaşlar bak burada da elma varmış. Bunu da gördüm. Arkadaşlar en zorlar da elmadır.
Biraz sesini kısayım. Arkadaşlar bunun arkasında çok var. Şey, elma ağacım. Evet bakın direkt orada var. Dökelim buradan. Hoppa. Döktük arkadaşlar. Böyle geçiyoruz bunun arkasından. Burada bir sürü oluyor. Evet. Elmalar bitti arkadaşlar. Şimdi o şeyler kalmış daha. Daha hiç onun adını ya. Oh, onun adını unuttum. O var ya birincisi. İşte onu unuttum. Aha işte burada. Burada da varmış. O birincisi var ya. Arkadaşlar bugün Zehra gelmedi yanıma. İstemedi video çekmek. Evet bu da bitti. Bu çok kolaydı. Şimdi bir tane son olarak şey kaldı sadece. Hemen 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 hemen. Orada orada. Karpuz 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 karpuz. İşte karpuz. Aldım. Aldım aldım aldım. İşte aldım. Bitirdim. Koş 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 koş. Evet bu paraya basıyoruz. Şuna basıyoruz ve aldık paramızı. Bu görev de bitmiştir. Arkadaşlar şimdi ne yapsak acaba ya? Bir görevimiz bitti. Acaba bir görev daha mı yapsak? Burası ne? Berber mi acaba? Galiba berber. Bir girelim bakalım ne? Merak ettim. Aa evet berbermiş. Saç maç yapıyormuşuz. Bir bakalım. Oturduk. Saç yapılmıyor mu? Şurada bir tane adam var. Dur saçını keselim. Ha, bu nasıl? Kötü. Önce ben böyle güzel. Saçı kesimi böyle de güzeldir. Oo, bu harika ama paramız yetmiyor. Şu da harika. Arkadaşlar ilk kez buraya giriyorum. Arkadaşlar benim saçım güzel bence ya. Bence böyle güzel. Yüzümüz yüz de kalsın. Bu ne, saç mı rengi mi? Aa evet saç rengi. Siyah kalsın bence. Yok istemem. Teşekkürler olsun. Arkadaşlar çok pahalıya satıyorlar ya. Ben video dışında şey yapacağım. Biraz oynayacağım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Sadece 5 like istiyorum. 5 like'tan sonra bir daha oynayacağız arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.